Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beklediğiniz adım gelecek mi acaba, bunu konuşacağız. Ben üçer kart çekeceğim ve 3 tane deste oluşturacağız. Birer tane de size mesaj kartı çekmek istiyorum. İlk destem için şöyle 3 tane kart seçelim. Beklediğimiz adım gelecek mi? 1. Beklediğimiz adım gelecek mi? Beklediğimiz adım gelecek mi? 1, 2. Tamamdır. Şimdi biraz şöyle açıyı da daha iyi ayarlamaya çalışayım size. Üzerlerine de birer tane renkli şöyle, bu ikinci deste olsun. Şu ilk deste. Bu da üçüncü destemiz olsun. Hangi renge çekilirseniz öyle izlemeye devam edin lütfen. Şimdi ben ilk desteyle başlayacağım. Pembe deste. Bakalım. Aa, şeyleri unuttuk. Neyse, şu an çekmiş olalım şu mesaj kartlarını da. Tamamdır. Şimdi bakalım beklediğiniz adım pembe deste için gelecek mi? Şimdi arkadaşlar aslında şöyle bir şey var. Bakın ne diyor? Ayağa kalk, işte güçlü dur, doğru ol gibi bir anlam. Sunflower, yani genelde biliyorsunuz bu ayçiçeği bizim hani ayçiçeği diye geçiyor. Güne bakan diyor kimisi de ve güneşe ihtiyaç duyuyor. Yani ışığa ihtiyaç duyuyor ve bakın burada da çok güzel bir güneş kartı var. Çok hoşuma gitti şöyle olunca. Şimdi ben öncelikle şunu söyleyebilirim ki bu iş sanki size bitmiş gibi, artık bu saatten sonra hiçbir şekilde ses çıkmayacakmış gibi gelebilir. Ama burada bir süreç arkadaşlar bu. Yani şu an bir şeylerin bitmesi gerekiyormuş. Bu bitiş ölüm kartı gibi dönüştüren ve kaçınılmaz bir bitiş değil aslında. Burada kişilerin karar vermesiyle işte artık fikirlerinin uymayışına binaen bir bitiş olmuş ama burada hem eril enerji hem de bir dişil enerjisi var. Yani güneş eril enerji, dişil enerji de ay enerjisi falan. Burada bir eşitlenme, birazcık mola ihtiyacı var. Ben buraya böyle bırakmak istemiyorum. Tek bir kart daha alacağım. Burada bir adım, henüz şu an bir eşitlenme enerjisi gerektiği için bir adım göremedim ama şöyle bir soralım bakalım. Bakın bir güç kartı geldi. Yani Evet, bakın burada bir eşitlenme, burada bir dinlenme, biraz böyle demlenme oluştuktan sonra açıkçası. Yani şu an ayrı olabilirsiniz, işte küs olabilirsiniz, bozuk olabilirsiniz. Bunun yaşanması şartmış ama burada bir eşitlenme olacak. Dişil enerji ve eril enerjinin kendi enerjilerinde. Yani bazen hani bir şey istemeyiz ama aradan biraz zaman geçer. Ya bu benim için doğru kanaatine varırız ya, hani öyle bir şeyden bahsediyorum. Ondan sonra tekrar bir araya gelme enerjisi mümkünmüş gibi geldi bana. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi ikinci destemize geçelim. İkinci deste zannediyorum kırmızı desteydi. Yani hangi rengi çektiyseniz öyle devam edin dinlemeye haliyle. Bir adım var mı? Bir adım var mı? Burada yeniden bir başlangıç enerjisini konuşabiliriz arkadaşlar ama şimdi buradaki kişi biraz inatçı bir kişi, bir eril enerji için konuşacağım. Burada bir inatçı kişilik var. Burada biraz ağır kanlı, ağır hareket eden birisi var. Bir yandan da size baktığım zaman <clears throat> bu sefer daha mantıklı davranıyorsunuz. Daha mantıklı hareket ediyormuşsunuz gibi ama şöyle söyleyeyim. Burada aranızda bir şeyler tekrar sıfırdan oluşabilir. Oluşabilir. Bir de şu karta bakmak. Aa, az öncekini de içine katmıştım haliyle. Yine aynı şey geldi. Ne ilginç. Peki. Yani karıştırdım hatta ama yine sunflower geldi. Şimdi arkadaşlar burada hızlı bir adım ben şahsen görmüyorum. Ama ben burada dişil enerjinin de çok adım atacağını değil de adım bekleyen, yani o haberi bekleyen tarafta olduğunu düşünüyorum. Burada zaten şöyle bir şey var. Size de şöyle bir mesaj var. Tekrar iyi bir şeyler olabilir bu arada. Hani onu da söyleyeyim. Çünkü burada para kralı modunda gelen bir karşı taraf var ki bu zaten biraz daha değer veren ve verdiği değeri de gösteren ama bunu hemen yapmaz. Yani bir değnek kralı gibi bir anlık işte dürtüyle, bir anlık heyecanla yapmaz arkadaşlar. Daha düşünür, taşınır. Veya içinde tutkusu da vardır ama bunu bir anda söylemez. Bir anda ortaya çıkartmayan bir kral var. O yüzden biraz, biraz burada zamana ihtiyaç var ama size de tavsiye şu: gerçekten daha güçlü olmak, daha doğru olmakla ilgili bir kart var. O yüzden siz bu şekilde bu enerjiyi bence sürdürmelisiniz. Yani daha güçlü, daha mağrur duruşunuz güzel. Biraz zamana ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ben burada adım atılmaz diyemem. Çünkü sizden önce bir para kralı zaten çıktı. Kartlar bu şekilde değil yani. Bu şekilde geldi. O yüzden burada bir sıfırdan başlamak amaçlı bir adım olabilir diyorum ve son desteme geçiyorum. Şimdi bakın gözünüzün önünde karıştırıyorum. Az önce Sunflower'ı da buraya attık. Bir daha aynı şey geliyormuş. Olur mu? Olur valla.
Şimdi şu yeşil Luna Park'ı alalım. Bir adım var mı? Evet arkadaşlar, bu en net deste oldu belki de diğerleri arasında. Ve evet, şimdi burada bir adım var. Hatta yakın bir zamanda bir adım var. Çünkü özellikle karşı tarafın şu günlerde tekrar dengeye gelmek, tekrar bir şeyleri iyileştirmek amaçlı bir adımının olabileceğini bana söylüyor. Burada özellikle yoğun mesajlaşma isteği, bir şeyleri, çünkü burada bakın dengelemeye çalışacak kişi. Denge kartı çok güzel geldi tam ortada. Şimdi bu kişinin biraz böyle şey tavrı varmış arkadaşlar. Ben bilirim, benim dediğim olacak, benim dediğim doğru, benim dediğim yöntemle olsun gibi bir isteği varmış ve böyle bir tavır takınmış belki de. Ama artık hayır diyor. Yani benim kendimi daha iyi ifade etmem, daha net bir şekilde daha çok belki iletişim kurmak. Çünkü belki anlatamadı kendini. Daha dengeli bir iletişim kurmakla ilgili bir adımı olacaktır diye söyleyebilirim bu kartla birlikte. Evet, yani kesinlikle bir adım olacağına inanıyorum. Hatta yakın bir zamanda diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. İstediğiniz video konularını aşağı yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.